Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyizlere çok yakışacak güzel bir model çıkarttım hanımlar. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Yazmamın markası Kaşmir Gold. Numarası olmadığı için veremiyorum. İp numaram Altın Başak 822 numara. Üst kısmında kullandığım renk haki yeşilinin bir iki ton açığı hanımlar, numarası olmadığı için veremiyorum. Diğer ip rengim krem rengi. Baş kısmında ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra burada yapacağım gibi modelimize başlıyoruz. 1 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. Bir doladım. Yaptığımız küçük yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. Bir zincir, bir doladım. Aynı küçük yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yaptığımız yuvadan kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Aynı yuvadan kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yuvadan kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı yuvadan kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yuvadan kapattım. 1 bir zincir, bir defa doluyorum.
Son yuvadan kapatıp 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu yuvadan kapattım. Bir zincir, yanına bir tane sık iğnesi. 2 2 olarak çekiyoruz. Toplamda 6 tane yuva yapıyoruz hanımlar. 5 oldu. Bir zincir, bir defa doladım. Son yuvadan kapatıyorum. 2, pardon hanımlar, 7 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Sonuncu yuvadan kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Aynı yerden bir tane daha yuva yapıyorum. Toplamda 6 tane yuva yaptıktan sonra son yuvanın yanına bir tane daha 7 zincir ile yuva yapıyoruz hanımlar. Çünkü buraya çiçek gelecek. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. 1 2 3 4 5. Tığ battısından kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. 1 2 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıp 2 2 olarak çıktım. Bir doladım. Son yaptığımız yuvadan kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. İki tane yuvayı üst üste yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yaptığımız yuvanın içinden zincirimi kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doluyorum. Hemen yanına batıp 2 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yaptığımız yuvadan kapattım. Bir zincir, bir defa doluyorum. Hemen yanına bir tane küçük yuva yapıyoruz. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir.
Sonuncu yuvadan kapatıyorum. Bir zincir, bir doluyorum. Aynı yerden kapatıp 2 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yuvadan kapattım. Bir zincir, bir doluyorum. Son yuvadan kapatıp 2 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Son yaptığımız yuvadan kapattım. Bir zincir, bir doluyorum. Hemen yanından kapatıp 2 2 olarak çıkıyorum. Toplamda 6 tane yuva yapıyoruz hanımlar. 5 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu yuvadan kapattım. Bir zincir, 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu yuvayı da kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. 5. tığ battısından kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Alt kısmı bu şekilde ilerliyor hanımlar. Çiçeğine geçelim. Krem rengimi alıyorum. İpimizi sabitliyoruz. Buradaki en son yaptığımız birinci 7 zincir değil, ikinci 7 zincirimizin içinden ipimi kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, zincirimin içinden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, Aynı yerden kapattım. Toplamda 7 zincir ile 5 tane çiçek kanadı yapıyoruz hanımlar. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dördüncü çiçek kanadımı da kapattım. Sonuncuyu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı yerden kapattım. Dibine bir tane zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Çeyizlere çok yakışacak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.